sekiz, on yedi.
Arkadaşlar altmış yedi bin kasaya devam ediyoruz. Hepiniz videoya kanalıma hoş geldiniz.
Ahmet acıktım ya. Ne yesem acaba?
Part ikideyiz.
on üç.
Part ikiye geçtik.
Abi on üç kadar fazla karşıyız. Part ikiye mi geçtik? Hadi bakalım. Ha sen part part yapıyorsun ha.
Papyon papyon. Papyon düzelt.
<laughs> Senin de döner yok ya, olur ya. Papyon düzelt. Yine papyon yamuldu mu ya? Benim papyon niye yamuluyor?
<laughs> Oğlum şimdi her yapıyorum, çok keyif alıyorum ya.
Papatya gidiyor biliyor musun papyon?
<laughs> Herkese yapıyorum aynısını.
Dönerden başka yok ya Ahmet ya. Hep döner hep döner. Nereye kadar?
Arkadaşlar Creps'e geçeceğim biraz.
Dönerse bizimdir, dönmezse senindir Ahmet. Herkesi yapıyor mu aynısını?
Bu elden sonra.
Vurdu mu senin ha Myros?
Duyamadım.
Kafalı bahis, bol şans. Ca. <laughs> Kafalı. Duyamadım demiyorsun ya. Ha diyorsun o zaman. <coughs> Tavuk stoklar düştü.
on yedi.
<laughs> Tavukları hep bitirdim ben ya.
Kaldık. Arkama bahis almışlar bir de.
Myros bizde bir şaka var. Bir şey diyorsun anlamıyor karşısındaki. Ha diyor. Cart diyorsun o zaman.
Ha, cart.
Beşe karşı masa kalır.
otuz bir esprisi gibi.
Cart.
on altı.
on altı yirmi patlamadı ya.
Bam.
Tüh.
Abi yapma be. Arkadaşlar oynadığım ve güvenli yorumlarda varsa girerek oynayabilirsiniz.
Belki tekrar beş yeni gelmiş hoş geldin.
Ee, şu anda üç yüz yirmi beş kişi anlık olarak oynuyor dostlar.
Açık ya.
Haberiniz olsun.
Ahmet sen şey biliyor musun?
Ee, videonun bir girişinden önce bir bakayım dedim.
Yes. Evet iki bin altı.
Güncel sayı söylemek içinse.
Biliyor musun onu?
Çekiliş olacak. yüz on iki abone olmuşuz.
Bir tane daha. Kafalı bahis bol şans.
Arkadaşlar yüz elli abone doğru gidiyoruz. Çekiliş için yüz elli abone doğru yapıştırın gelsin. Çekiliş yakında var. Ee, bu arada sizlerle oynamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar siteler, siteler hala yazıyor.
on iki.
Bu arada çok teşekkür ederim. Oynayan kişi sayısı bayağı bir arttı. Ee, B T L'de oynuyorum arkadaşlar.
Masa hakkında ne diyorsun kanka?
Bugün haberiniz olsun.
Diyorum ki sen evet iki bin altıyı biliyor musun yazısını?
B T L'ye girip sizler oynayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Yorumlarda linki var.
Evet iki bin altı yazıyorlar ya, onu biliyor musun?
Öptüm hepinize.
İngilizce yazıyorlar ona.
Videoya geçiyorum.
İkiye karşı oynuyorum.
Geçen bak bir de şunu söyleyeceğim.
sekiz.
Ee, arkadaşlar sahte siteye girmiş bir tane dostumuz.
yirmi bir.
Bak bugün yazdılar hatta da. Ee, bakiyesini silmişler. Beyler yorumlardaki linklerden oynarsanız çok severim.
Duyamadım sen bir on bir.
Google'a yazmayın.
Yine.
Yani kendi kumar sitenizde de oynamayın. Bak ben söylüyorum.
Olmadı sen.
Aracı olarak ben varım. Dino var. İşte diğer YouTuber'lar falan var.
Baba
Bizim linklerimizden oynayın arkadaşlar. Bak yorumlarda link var. Haberiniz olsun. Son kez duyurum yapıyorum. Öptüm, videoya geçiyoruz.
kesin şey bilmiyor ya. Myros bilmiyor onu.
Attık bir de ya. Atıyoruz.
Myros biri sana evet iki bin altı derse yapma. Kafalı bahis oluşan.
Ni- niye?
Senin ismi de olan ismi e, Atlas. Atlas'tı galiba ismi. Niye mi? Myros e, İngilizce okusana o zaman. Evet iki bin altıyı ama şey yani sesli okuma. Zaten sekize karşı. Asla eriyoruz altı kat yanmayız. iki onlu verir mi?
Astarı böldüm. Nice.
dokuza yirmi elli.
Nice oğlum benim. Güzel.
Anladın mı şimdi Myros?
<laughs> Latan.
Ahmet senin ismin dolaşan diğer adam e, Atlas ismi.
Tan Çağatay'a herkes laf atıyor.
Atlas'tı galiba.
Yeni başlamış diye.
Aldım dokuza on dokuz. Beraberlik. Vurguncu Split Operation biter. Alt kat yanmayız Çağatay herkes laf mı atıyor?
Çok güzel geldi. Döndük.
Kim atıyor? Ne diyorlar?
Mehmet, Mehmet miydi neydi? Unuttum adını ya.
Ne diyorlar Çağatay'a?
Mehmet miydi neydi?
O, o bilmiyor.
Oğlum.
Bilmiyor. Biz daha iyiyiz.
Yırtık pijama ne? Yırtık neyim? Yok ya, o değildi ya. O iki uçan pijamaydı ama işte onun sonunda bir vardı. Ya biz daha iyiyiz falan diyorlar. Harbi mi diyorsun ya? Mehmet Mehmet kim ya? Mehmet tanımıyorum. Hello, good luck. Kapalı bahis boşan, thank you.
Gacıya bak. Türkçe biliyor mu?
Mehmet tanımıyorum ben. Gececi mi oluyor yoksa?
Ayarlayak. Ayarlayak sana bunu.
Sabahçı mı? Yok ya, ben istemiyorum. Ben evliyim. Ben kapalıyım bu işlere. Ahmet'i ayarlayak. İster misin Ahmet? <laughs> İzle karşına under Parser.
Hi. <laughs> Bakmıyor ki.
<laughs> Aynen işime gelmedim, evliyim. sekiz on bir.
Ayak numarasını sorsam ne der acaba?
Aman benim karı görmesin öldürür.
Fingers.
<laughs> on yedi. on bir on yedi.
<laughs> Yerde sekiz var. Hadi oğlum. Güzel bir şey ver şuraya.
Bir yazmış burada. Dur bakayım. Ayak numarasını sorsam ne der acaba? Bilmiyorum ki ya. Bir sorsana Myros. <laughs>
<laughs> Hani merak etmiyordun?
Ahmet ister misin Ahmet sen? Sen ayak numaran kaç Ahmet? kırk yedi mi? <laughs> Ya ne yapacağım ya, merak etme. Merak iyi bir şey.
At.
<laughs> Maalesef banko kazanıyor. üç kırmızı kazanıyor. iki beraberlik Baran Furkan beş kaldı.
yetmiş bir oldu kaza. Oğlum çok soruyorlar. Beyler ben çok gülüyorum bu arada.
Turuncu ve mavi beraberlik.
Siz de umarım gülüyorsunuzdur.
Evet,
Bilmiyorum. Oğlum yayınları çok özledim ya.
merak etmek güzel bir şey. Yok yedi yüz yüz <laughs> kapalı bahis boşuna. Niye benim akrabam var. Ayak numarası kırk altı kırk yedi. <laughs> Özel diktiriyor ayakkabıyı.
Benim arkadaşım bir doksan boyu var.
Kullanmıyor ayakkabı numarasını dışarıda.
kırk yedi, kırk yedi numara ya. Yok böyle bir ayak bu arada. Gerçekten şaşırıyorum.
Kıza karşı oynuyoruz.
üç bin.
Yaşım bir doksan boyu var, kırk yedi numara. İşte benim diyor Myros, benim akrabam da öyle ya. Yani boyu da yani var. Yani ayakkabı numarası da büyük. <laughs> on altı. yirmi beş kat yan bahis. on üç, on dört. <clears throat> Adamın ya, ayağı büyük insan, büyük olan insanın diyor burnu da büyük olurmuş. <coughs> Çavuşun burnu diyor büyük olurmuş.
Doğru diyor onu kaptan.
yirmi. <laughs> Beraberlik Furkan Babanko yirmi beş kat yan bahis.
Kaan geçen ism, ismimle gelip kurpiyerler bana küsmüş.
Tabii ya, bir bastılar mı dünyayı titretiyorlar. <laughs> Titrettim beni, titrettim. <laughs>
Benim ağzımla konuşmuşlar.
Ne yazmış ya burada? Hakikaten bunun ne alaka? <laughs> Kapalı bahis boşan. Ne bileyim abi işte ikisini ortada, ortada buluşturdum. Dedim buluşsunlar bakalım ne olacak. Altı katı.
Çok güzel.
Bakalım borçlar ne olacak bakalım.
yedi var orada.
Gelip kulüpler bana küsmüş. Geçen yine gelip kulüpler bana küsmüş. yedi kaçmıyoruz. Kim isminle senin gelmiş ya? Myros başkası mı?
Dikkat et onlara.
Ha. Yaparlar ya yirmi. Yaparlar yaparlar yirmi. on üç. Ya ben zaten inanmıyorum pek fazla bazı insanlara. Ama bak bizim Ahmet'in çakması var. Ona inanmadım.
Ayıkırsın işte.
<laughs> on iki. Patlar.
Ya bahis, bahisinden anlarsın en kötü.
Altı temiz arkadaşlar. <laughs> Ayıkırız canım ya. Niye ayıkmayalım?
Çok güzel, yetmiş bir K.
Açık bahisten var tutmayın. Ay anlarım bahisten ya. Görüyorum zaten. Yani tam görmüyorum da ama hesaplıyorum yani.
Kaç euro gözüküyor?
Ayık kafayla. <laughs> Kafalı bahis var şans. Euro gözükmüyor bende ya. Ama e, iki bin kaç bilmiyorum değil mi yatırdığın? iki binden yüksek yani.
iki bin iki yüz kırk şu an T L.
Teker girdin Ahmet, iyi yaptın. Bu Ahmet başka Ahmet. Pijama neredesin pijama, gittin mi? iki bin iki yüz kırk, aynen iki bin iki yüz kırk şu an aynen. T L. Arkası sağlam, arkasına geçecek. <laughs>
Ben burada bir tek Alara ile kavgalıyım.
Amandır benim arka bahise geçme Ahmet. Çok fazla. on altı.
Gececi o, o kadın.
Patlar mı sakız abla çok sevgiler. beş beş katı yanında sevgiler.
Çok güzel. Patladı gene.
Yan vereydin. Ahmet blackjack aldın, yan vereydin. Ne yapacaksın yani ya?
Ulan Ahmet bir sus lan.
Ya çeken var sayın. Alara, Alara ile mi kavgalısın? He Alara. Kapalı bahis bol şans.
Patavatsız o da ya.
Alara bugün yok ya. Pek fazla görmüyorum onu burada ben. Patapatsız. <laughs> Bilemiyorum ya. Ama şuna bak ya, bir altı gelse.
Banladı beni buradan.
Of otuz altı. Tebrikler vurgun.
Oha!
Banladı beni burada. Banladı mı? Yapıyorlar ya. Ben de bazen yapıyorum. Oyuncuları banlıyorum ama öyle sinirlenince. yirmi. Amerika atıyoruz on dört.
Geçen kurpiyer ana bacı, ana bacı sövdü valla.
Bakıyorum oyuncular konuşuyor benimle.
Gülmekten öldüm.
İnat ediyorlar konuşuyor, ben de banlıyorum. <laughs> on altı dokuz.
İşten atıldım bilmiyorum.
Pijama kimin arka bahisine geçtin? Yok ya çalışıyor. on altı dokuz karşısına çalışıyordu ama
Yanlış anladı.
şu an burada değil. Yani burada değil yani bu masada değil.
Yazıları büyüt, görmüyorsun.
<coughs> yirmi. <coughs> Harbiden acıktım ya. Görüyorum ya. Nasıl görmüyorum? Görüyorum görüyorum ya.
Muhabbeti kaçırdın. Yerde altı var. on bir.
on bir. Kim o küfür eden? Kim küfür etmiş ya? Thank you like. Kim küfür etmiş? Patlar masa kazanan. Bir double double sevgiler. üç üç.
Tam arkandaki masa etmişti.
Bir telefon sevgili otuz altı katılım arkadaşlar.
Kayıtlı değilim arkadaşlar o zaman. Çok deli bir.
Geçen biri kurpiyere küfür etti. Arkamdaki masa öne mi küfür etti? Öndeki kurpiye mi küfür etti? Dur ya göremedim.
Benim şu kurpiyer. Ha, kurpiyer sana sövdü. Öyle mi? Kapalı bahis bol şans.
on yedi.
Nasıl böyle?
Anlamadı ya. Geçen bir kurpiyer kavga etti diyorum, bana söylemedi de.
Yok ya, böyle erkeklerin şeftalisini kurcalamam ben. Kıza karşı on üç karşısı on beş, on üç, <laughs> on dört, on bir katlıyorsun. on dokuz, on beş çok fazla. on dört çok fazla. Şimdi Marius arkadaki masa sana küfür etti öyle mi? Doğru mu anladım? on beş.
Hayır.
Patlar. Double şans tebrikler.
Başkası kurpiyer başkasına sövüyordu.
dört dört komiserin arkadaş tebrikler. E peki kurpiyer mi küfür etti arkadaki buraya?
Ben de masadaydım.
Ha, çık bahis. Sen var arkadaşım. Ha sen masadaydın. Arkadaki kurpiyer kime küfür etti?
dört bin.
Öndeki kurpiyer mi? Kapalı bahis bol şans deriz.
Oyuncu. Hadi bir blackjack.
Oyuncuya. He. Arkadaki kurpiyer oyuncuya küfür etti. Yapıyorlar ya, bazen yapıyorlar oyuncu kurpiyerler.
Double.
Benim kendim de yapıyorum ara sıra.
Tan hiç patladın. <laughs>
üçe karşılıyoruz. yedi dokuz on dört on. Tam hiç patladığım bir an oldu mu oyuncu? Tabii oldu ya Myros, o kadar oldu ki. Yani on dört soft kart istiyor.
Şu kapat hadi oğlum, şunu da kar yapalım hadi.
on dokuz soft. on dokuz. Bazen çıldırıyorum. Bazen bende bir an geliyor, çıldırıyorum, deliriyorum masada.
Verdiğin oldu mu diyecek.
<laughs> İçimde, içinde fesat mı oluyor senin? <laughs> Ne okudun Ahmet sen?
Verdiğin oluyor mu Tan?
<laughs> Lan Ahmet var ya. Ne diyorum, ne okudun ya?
<laughs>
<laughs> Yok Myros olmuyor. Patlar masada double ya beş dört beş komisyon üç komisyon arka bahis.
yirmi iki çok güzelsin oğlum ya, nice. Makara muhabbet abi. Arkadaşlar bu arada seviyorsanız yorumlarda yazın.
Anladım anladım Ahmet, sen ne, sen ne anladığını anladım ben.
Klavye sesine yapacak hiçbir şeyim yok gerçekten. Mantar klavye alamıyorum burada. Bu köy burası amına koyayım ya.
Gerçek pay.
Yurt dışında köy amına koyayım bura.
Aynen Myros veriyorum. Ben bazen veriyorum ya kuryeleri, blackjack'lere falan, oyuncuların eline falan veriyorum.
Taşındım vardı arkadaşlar, haberiniz olsun.
Sıkıntı yok o konuda. <laughs>
Yeni sistem. Bu arada mikrofon o yüzden de gelmemiş. Ben onu da size söyleyeyim.
Geçen yanlışlıkla Ahmet, dün arkada masa var ya.
Mikrofonu takmıştım yeni eve.
Arka masada oturuyorum.
Açmamışız ayarlardan.
Ekrem abi geldi masaya bir tane. Ya, yani yanlışlıkla fotoğraf fotoğraf çekeyim mi diyecektim.
Ekrem abiyle fotoğrafım var.
Ağzından otuzdan sonra rakam var ya, o çıktı.
Gerçek hayatta.
<laughs>
Oturup
Bir baktım Ali Bey ölüyor gülmekten yanımda.
neyse onu söylemeyelim.
<laughs> on on dokuz.
Gizli kalsın beyler. on dokuz.
Var gerçek hayatta. Yok ya, o Myros bu gerçek Ekrem abi, bu sahtesiydi de.
Ha.
Yanlışlıkla ağzından bir kelime çıktı. Şimdi masada oyuncu da gülüyor. <laughs> Ben de gülüyorum.
yirmi. Beraberlik beş kat yapmadı. Double gelmedi be Myros.
Yapma be.
Açık bu isyan var kaçmak ya. <laughs> Ahmet hemen anlar.
Ben ağlarım, sen ağlamazsan.
Yanlış dedim ki masada şey çek.
Şu el gelsin biz kaçarız.
<laughs> Yanında Feyzullah aklıma geldi.
Çok yüksek yan bahis var.
Şans ayar kapalı bahis bol şans.
Tan hadi.
Çek Feyzullah, Feyzullah çek.
Tan hadi.
Kapalı bahis bol şans. Çok yüksek. Çok yüksek ne?
Ver.
Ah be, on dört geldi.
Yapma be oğlum.
Zaten az yatırmışsın bahis galiba.
bin beş yüz T L vardı.
Aynen patlasaydır.
Patlat.
bin beş lira var, aynen görüyorum. altıya karşılıyoruz. sekiz katlıyoruz. on.
Patlat.
on altı.
Patlat. Bom.
Patlar. Double tebrikler.
Çok güzelsin.
Masa kazan tebrikler. Tamam arkadaşlar, yeni hoş geldiniz.
Arkadaşlar sizleri öpüyorum. Allah'a emanetsiniz.
Ya Ahmet.
Ee, Part ikide böyle olsun.
Aynen abi.
Ee, Çağatay geldiğinde çekmek istiyorum.
Feyzullah çekip katılıyorum ben de.
Öptüm, Allah'a emanet. Bay bay.
Nereye gitmiştim en son ya?